Merhaba arkadaşlar.
Şimdi diyeceğim.
Sen de söyle hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın biz neredeyiz biliyor musunuz? Lavabonun önünde. Burada ne yapacağız? Çok merak ediyorsunuz değil mi? Bakar mısınız şu uçağı ne kadar pis olmuş. Bu Onur Miraç'ın arkadaşının uçağı. Kumda onunla oynamıştı. Daha sonra bu çamura düşmüş. Bakar mısınız ne kadar pis olmuş. Onur Miraç onu şimdi yıkayacak. Burada bir sürü arabaları var. Bunların hepsi bakar mısınız? Böyle bir kurtarmaya gitmişler. Kurtarma operasyonunda bütün araçlar, hayvanlar hepsi böyle gördüğünüz gibi çamura bulanmış. Pasa, kire bulanmış. Şimdi onları yıkayalım. Hadi başla bakalım anneciğim. Uçağı bir yıka bakalım. Gel onu birazcık ver ıslayalım önce. Şöyle biraz çeşmeyi önce şuradan uçağımızı alalım. Şöyle çeşmeyi açalım.
Ben
Isla bakalım onu birazcık. Hadi ısla. Hop köpürt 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 köpürt. Tamam. Hadi gel köpük yapalım. Ben sana yardımcı olayım. Hop hop hop. Sıktım sıktım sıktım. Köpük. Hadi köpük yap. Köpük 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 köpük. Ol böyle anneciğim onu. Birleştir birleştir köpük olacak onlar şimdi. Çok çok yap öyle. Ver ben yardımcı olayım sana köpük yapmak için. Oley. Köpük köpük köpük. Şimdi mavi uçak geliyor. Hadi bunu köpürt köpürt yıka anneciğim mavi uçağı. Köpürt köpürt köpürt. Her yerini yıka. Oh kanatlarını kuyruğunu yıka. Deniz senin uçağını tertemiz yapıyoruz. Deniz. Anneciğim yıka kuyruğunu da yıka kanatlarını da yıka. Yıka yıka. Oh, ben de yıkanmak istiyorum. Ben de çok kirlendim. Aa, Tren Thomas da geldi. Onu da yıkayalım. Yıka anneciğim yıka. Bak kuyruğu kaldı. Uçan kuyruğunu da yıka. Önünde pervanesini de yıka. Oh çok güzel. Tren Thomas'ı da köpükle. Hepsini köpükle sonra durulayalım. Güzelce bakar mısınız? Nasıl parlıyor.
Anne ama bunun çizgileri gitmedi daha.
Tertemiz oluyor. Evet o tam temizlenmedi anneciğim haklısın. Heh, yıkanınca temizlenir ama. Hadi şimdi Tren Thomas'ı temizle. Evet oldu. Burada kalsın en son bunları durulayacağız. Şimdi al bunu yıka. Tren Thomas sıra sende. Oo, bakar mısın? Ah tekerleri de nasıl pis olmuş. Tekerleri çamura batmış. Sen kimi kurtardın? Hangi kurtarma görevindeydin Thomas? Çok kirlenmişsin böyle. Ama sen değil mi arazideydin. O yüzden bu kadar çamura balçağa bulanmışsın.
Oo, bakar mısın Onur Miraç? Robot araba da geldi. Ben de çok kirlendim. Ben de yıkanmak istiyorum. Bakar mısınız? Bu bir robot araba. Şimdi Onur Miraç bunu bize gösterecek. Anneciğim şimdi de bunu yıkar mısın? Tren Thomas da bitti.
Bu bitti.
Evet bitti, koy buraya, onu sonra durulayacağız. Robot arabayı bir gösterir misin bize nasıl? Bakar mısınız nasıl oluyor robot araba? Göster anneciğim, bu tarafa elini buraya uzat. Köpükler bir şeye akmasın, üzerine gelmesin senin. Heh. Göster. Diğer tarafa döndür. Arkasını döndür anneciğim bize. <laughs> Elim mi kaydı? Onur Miraç açamadı. Annesi yardım etsin. Şöyle buradan açılıyor. Of, benim de ellerim kaydı Onur Miraç. Bu tarafını da açalım. Bakar mısınız? Bu bir robot araba. Göster anneciğim bize robot arabayı. Neden kapattın? Hadi onu da yıka. Çok güzel. Tır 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 tırın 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 tırın. Ah, bu ses de ne? Ben de geldim. Ben de yıkanmak istiyorum. Bakar mısınız? Tarlaya gittim. Ekin ektim. Her yerim kirlendi. Ay Onur Miraç, turuncu traktörü de yıka anneciğim. Wow, robot araba tertemiz oldu. Çok güzel parlıyor. Köpürt köpürt köpürt. Oh, köpük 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 köpük. Çok güzel oldu. Haydi şimdi sıra turuncu traktörde. Turuncu traktörde köpürt anneciğim. Ah, çok temiz oldu sarı araba. Hadi koy bakalım onu Thomas'ın yanına onu da. Of, süper. Bakar mısınız nasıl köpüklü? Turuncuyu da köpükle anneciğim. Köpükle köpükle. Oh, bu nasıl kirlenmişsin sen traktör ya. Nerede ekin ektin sen böyle, tarla bu kadar çamur muydu? Ah, çok çamurlu. Keskin gözlerimle buralarda yıkama olduğunu görüyorum. Ah, bir kartal geldi. Bir kartal geldi Onur Miraç. Ben de yavrularımı kurtardım. Bakar mısınız? Beni de yıkar mısınız? Ben de çok kirlendim. Temiz su bulamadım. Köpüklü bir suya ihtiyacım var. Ah, atladı, onun içine girdi ya. Traktörü mü kullanmak istedin sen kartal? Hii, kartala bakar mısın anneciğim? Kartalı da yıka. Çok pis olmuş. Kartalı da yıka. Onun da yıkanmaya ihtiyacı varmış. Ben de istiyorum. Ben de köpüklü yıkanmaya ihtiyacım var. Anneciğim hadi bak, tertemiz oldu traktör. Evet, tekerleri de dönüyor, çalışıyor. Şimdi de kartal yıkansın. Ah, oraları kirli kalmış. Çok güzel yıkanamamış. Kartal, sıranı beklemelisin. Şimdi sıra sende. Yıkan bakalım.
Ah, yıka yıka anneciğim, tüylerini iyice yıka kartal. Ah kartalcık, sana ne olmuş böyle ya? Ne kadar kirlenmişsin sen. Yıka anneciğim. Ay bembeyaz oluyor tüyleri, bakar mısınız yıkayınca? Beyaz tüyleri var boyun kısmında. Diğer tüyleri de kahverengi, gagası da ah nasıl temizlendi. Tertemiz oldu. Vuf vuf. Vuf vuf. Vuf vuf. Ah, bir havlama sesi duyuyorum Onur Miraç. Sen de duydun mu? Vuf vuf. Vuf vuf. Aa, Marshall sen de nereden çıktın? Ben de bir kurtarma operasyonunda görevliydim. Bakar mısınız ya? Şu yüzümün gözümün haline bakın. Maskeli gibi oldum. Vuf vuf. Vuf vuf. Ben de köpüklü yıkanmak istiyorum. Köpüklü suyla. Hadi şimdi Marshall sen yıkan bakalım. Oh, bir de sen güzel güzel köpüklen. Aa Marshall, şapkanı kaybetmişsin galiba. Şapkan nerede senin? Oo, çukura düşmüş Marshall'ın şapkası kurtarma esnasında. Olsun Marshall, buluruz başkasını.
Aa, köpük
Olsun anneciğim, üstünü değiştiririz. Onur Miraç'ın da üstü köpüklendi ama her şeyi tertemiz yaptık bakın. Ah, bir ses duyuyorum. Ah, bakar mısınız? Bu ne? Bu da ne? Aa, nasıl teker izleri yaptı? Hii, Monster Jeep sen neredeydin? Bakar mısınız Monster'ın tekerleri nasıl pis olmuş, çamura batmış, kirli kirli, rengarenk olmuş. Sen nerelere girdin Monster Jeep? Onur Miraç seni de yıkasın. Ben de zaten yıkanmak için gelmiştim. Bakar mısınız şuralara? Her yerleri kirlettim. Hop. Anneciğim Marshall'dan sonra Monster'ı da yıka bakalım.
Bunun sırası bitti artık. Bunu da bir
Onu da koy. <laughs> Önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Köpüklü kaldım. Onu da koy anneciğim. Birazdan durulayacağız şimdi hepsini. Koy oraya.
Dolabilirsin şimdi. Şimdi
Evet, Onur Miraç köpüklerini temizledi. Hadi bakalım Monster'ı yıka şimdi de.
Benim elim çok köpüklü oldu.
Evet ya, senin ellerin çok köpüklü oldu. Hadi bakalım Monster'ı yıka şimdi de. Monster sıra sende. Bakar mısınız Monster nasıl kirlenmiş? Her yerde tekerlerinin izleri var. Pır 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 pır. Pır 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 pır. Aa, ne oluyor? Bir uçak geliyor. Pır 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 pır. Pır. Oo, helikoptermiş bu. Helikopter, sana ne oldu böyle? Ben de bir kurtarma operasyonunda görevliydim bugün. O yüzden bakar mısınız? Her yerim çamur oldu, kirlendim, toz oldu. Benim de yıkanmaya ihtiyacım var. Pır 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 uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum ve iniş yapıyorum.
Şimdi sıra sende. Monster'ın işi bitsin. Sen de yıkanacaksın. Diğer araçlar ve diğer hayvanlarımız gibi. Oo anneciğim, Monster'ı tertemiz yapmışsın. Hadi şimdi helikopteri de yıka.
Bunun sırası bitti.
Onun sırası da bitti. Şimdi son olarak helikopterimiz de yıkanıyor.
Baksana benim ellerim çok.
Ve oo evet, onun ellerine bakar mısınız? Anneciğim birazcık daha öne gelsene. Birazcık daha buraya dayan. Hah, daha rahat edersin. Ben seni böyle birazcık ittireyim. Helikopteri de yıka. Sonra onu çeşmeyi açalım. Fış diye hepsini tertemiz yapıp yıkayalım. Yıkandı mı anneciğim o da?
Kalmadı.
Yıkanmadı mı daha? Hadi bakalım yıka. Öyle bunun da pervanelerini yıka, helikopteri. Kuyruğunu da yıka. Sonra durlayalım artık. Evet, çok güzel oldu anneciğim. Hadi durlayalım bakalım. Durlayınca onlar suda gider diğer kirleri. Açtın mı? Evet, helikopterin pervanesini de açtık. Bakın nasıl dönüyor. Bu da bir kurtarma yangın helikopteri, sanırım yangından geliyor. O yüzden kirlenmiş. Hadi bakalım açalım artık. Geliyor çeşme, hazır mısınız? Aa, çok güzel. Oo, Onur Miraç, bunu neden buraya koydun? Evet, of, helikoptere yıkanıyor.
Benim ellerim de çok.
Size birazcık pış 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 diye su atayım. Su atıyorum size, birazcık eğlenin. Hoppa. Yıka anneciğim helikopteri. Yıka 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 yıka. Oo. Pış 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 pış. Aa, ne kadar çok su akıyor. Ne kadar çok su akıyor. Hop.
Bakın ne yaptım ben.
Aa, havuz gibi olmuş. Köpükleri vardı ama yıkamalısın. Hadi evet, uçağı yıkıyoruz. Bakın. Bakar mısınız? Nasıl parladı, nasıl kirliydi, tertemiz oldu. Hadi bakalım sen burada sıraya geç. Onu oraya koyduk. Bakalım başka nelerimiz var. Traktörümüz de tertemiz oldu. Ay çok temiz oldu. Şuralarını da yıkayalım. Buraları da kalmış. Ay anneciğim hadi onu da ver yerine koyalım. Bakın traktörümüz de tertemiz oldu.
Bak.
Evet. Aa, havuz oldu traktörden havuz. Hadi bunu da koyalım. Bunu da yerine koyduk. Wow, Monster Jeep de çok heyecanlı. Yıkanıyor, yıkanıyor. Ah, çok heyecanlı. Şimdi bakalım böyle gitsin anneciğim Monster Jeep. Onun da yerine koyduk. Hadi bakalım kartalı da yıka. Pır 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 pır. Ben de yıkanıyorum. Ben de. Uuu, Helikopterde havalanıyor. Ve arkadaşlarının yanına gitti. Wow, kartal keskin gözleri ortaya çıktı. Bakar mısınız? Bembeyaz tüyleri varmış. Bakalım anneciğim onu da. Şöyle bir çevir. Ay çok güzel yıkamışsın anneciğim bunu da. Hadi ver bakalım, onu da koyalım şimdi. Bu da yerini aldı burada bakın. Diğerlerinin yanında. Hii, robot arabaya bakar mısınız? Ne kadar güçlü, ne kadar güzel görünüyor, ne kadar heybetli. Sarı bir robot araba. Hadi anneciğim ver onu da artık. Onun işi de bitti. Onu da aldık. Hop, onu da yıkadık bakın. Tertemiz bir şekilde. Bunu da yıkadık. Hii, Marshall sen ne kadar kirlenmiştin. Şimdi bembeyaz oldun. Aa, çok tatlısın. Bunu da alın. Vuf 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 vuf. Teşekkür etti bize Marshall. Aa, Tren Thomas son olarak senin işlerinde biraz tekerlerinde kalmış mı acaba? Oo, bitti işte bu kadar. Hepsi temizlendi. Hepsini temizledik. Anneciğim hadi onu da koyalım. Suyumuzu kapattık. Tren Thomas'ı da buraya koyduk. Bakın hepsini buraya böylece dizdik. Ne kadar güzel tertemiz oldular. Anneciğim bak bakalım buraya. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Biz biraz daha köpükle oynuyoruz. Hoşça kalın. Şuraya bakın.